Nasıl anlatsam size Aybüke öğretmeni? Hikayesi çok hazin, yaktı, kül etti beni. Yaşı henüz yirmi üç, tazecik körpe fidan, unutmak mümkün değil, yüz yıl geçse de aradan.
Sayın Kaymakamım, şehidimizin çok kıymetli muhterem babası, değerli katılımcılar. Bir karne günü haince, kalleşçe şehit edilen öğretmenimiz Şehit Aybüke'nin seneyi devriyesinde onu yad etmek için, anmak için bugün buradayız. Öğretmenlerimiz her karne günü onu anmaya, yad etmeye devam edecek. Eğitim camiamız şehit olan tüm öğretmenlerimizi unutmadı, unutmayacak. Ve inşallah onların yetiştirdikleri nesiller de bu bayrağı indirtmeyecek, bu vatanı asla ve asla böldürtmeyecek, bu ezanı asla ve asla inşallah susturtmayacak. Ben bu vesileyle şehidimizin nezdinde tüm şehitlerimizi rahmetle, minnetle, saygıyla anıyor. Geride kalan ailesine, sevenlerine ve eğitim camiamıza başsağlığı diliyorum.
Şehidimizin babası, İl Milli Eğitim Müdürüm, değerli protokol. Biz de seneyi devriyesi dolayısıyla şehrimizden, ilçemizin en güzel yetiştirdiği öğretmenlerinden birini kalleşçe, haince, öğrencilerinin sevinci olduğu bir günde hunharca katlettiler. Biz de şehidimize Allah'tan rahmet diliyor. Bütün şehitlerimizi rahmetle ruhları şad olsun yad ediyoruz. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Sayın Milli Eğitim Müdürüm, çok değerli müdürlerimiz, şehidimizin çok değerli ailesi, Sadık abi, değerli arkadaşlar, sevgili öğrenciler, basınımızın çok değerli temsilcileri, şehit öğretmenimiz Şenay Aybüke Yalçın'ın şehitlik, şehit olmasının anısına düzenlediğimiz programa hepiniz hoş geldiniz. Şenay Aybüke Yalçın öğretmenimiz dokuz Haziran iki bin on yedi tarihinde en mutlu gününde, öğrencilerine karnesini dağıttığı bir günde maalesef P K K terör örgütünün haince saldırısı sonucu şehit olmuş ve Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Kendisi şehit olduğunda henüz yirmi iki yaşında yedi aylık bir öğretmendi. İdealist bir öğretmendi. Vatanın her karış toprağında görev yapmak için yola çıktı.
Bu milletin Anadolu'nun insanına hizmet etmek için, hizmet etme azim ve kararlılığında yola çıktı. Ancak hainler bu idealini gerçekleştirmesine e, fırsat vermediler. Ben ailesine, Sadık abiye, böylesine vatanperver, idealist bir evlat yetiştirdikleri için tüm milletimiz adına teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Şenay Aybüke Yalçın öğretmenimiz ve tüm şehitlerimiz bu vatan için, mukaddesat için canlarını feda ettiler. Bu millet asla onları unutmayacaktır. Bu vatan asla sahipsiz kalmayacaktır. Bu, bu hain terör örgütünü gerçekleştirenler milletimizin nezdinde her zaman tarihin karanlık çöplüğünde alınacaklar. Bu dünyada ve ahirette her zaman en ağır ceza, cezayı alacaklardır. Biz buna inanıyoruz. Ancak Şenay Aybüke Yalçın öğretmenimiz sonsuza kadar Türk milletinin nezdinde anılacak ve Anadolu'nun bağrından çıkan bütün gençlerimize ilham kaynağı olacaktır. Ben kendisine tekrardan Allah'tan rahmet diliyorum. Tüm şehitlerimizin ruhu şad olsun.
La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر.
Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ruhu şad olsun inşallah.
Allah rahmet eylesin.